Japon, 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 gel. Cici kuşum, cici kuşum, cici kuşum. Fıçık, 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 fıçık. Şampiyon, beyaz, kırmızı, Sivas, maşallah, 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 maşallah. Alkış, alkış. Bak horozum P K K diyor bak. Görüyor musun? Ben söylemedim ben biliyor musun?
Kırmızı, beyaz, kırmızı, beyaz. Şampiyon, şampiyon. Sivas, Sivas.
Beyaz, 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 şampiyon, beyaz, şampiyon. Sivas, şampiyon, Sivas, Sivas, şampiyon, Sivas, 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 kırmızı, Sivas, şampiyon, Sivas, şampiyon, Sivas, Sivas kardeş, Sivas kardeş, maşallah, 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 alkış, alkış.
Kuşumuzun e, e, bunlar e, halk dilinde Japonez, tepeli, mantol, mantol olarak tabir ediliyor. E, insanlara sadık birer kuşlar. Yani sen, e, siz e, konuştuktan sonra hemen e, kısa mesela annecik, babacık, cici kuş gibi kelimeleri e, sabahleyin öğretiyorsun üçer dakika arayla günde üç dört sefer, akşamleyin kendisi tekrarlamaya başlıyor. Yani e, evimizin neşe kaynağı.
Ne zaman aldınız abi? Nereden aldınız?
beş altı ay, altı ay oldu. Şurada yakında bir kuşçu arkadaş var Serkan isminde. Ondan aldık. E, aldığımız zaman bir aylıktı. altı aylık, yaklaşık altı aydan beri de bizde.
Bunların e, e, taklit yetenekleri çok fazla. Siz ne konuşuyorsunuz? Ben Japon diyorum, o da bana Japon diye hitap ediyor.
Peki bu Sivasspor şey- şeyini kim öğretti abi? Bu aşkı nereden geliyor?
Sivas ya bu pandemi döneminde biz evdeydik hanımla beraber. Ee, bir gün balkonda otururken e, arabanın arkasında Sivaslı kardeş diye bir yazı vardı. Onu aldım, hem spor programını izledim hem de bir iki sefer tekrar ettim. Baktım ki sabahleyin kendi kendine konuşuyor. Yani internette izliyor, başka büyük takımların reklamını yapıyorlar, onları öğretiyorlar. Ben de böyle bir sistem olarak kendim kırmızı beyaz, işte şampiyon Sivas, maşallah maşallah bunu öğretmeye başladım. Bir iki gün zarfında da kendisi öğrendi.
İsmi ne abi kuşun?
İsmi ben e, Japon diye çağırıyorum, hanım da Bulut diye çağırıyor. Zaten biraz önce de söylediğim gibi ona taklit yetenekleri çok fazla. Siz ne söylerseniz aynısını söylüyor. İsmini de kendi söylüyor bana. Ben burada söylemek istemiyorum. Bana fiyat biçtiler orada. Vermedim, vermeyeceğim de yani. Daha e, Sivasspor'un e, çeşitli sloganlarını öğreteceğim bu kuşa. Şimdi sanayide bir kuşçu arkadaş var. Geçen hafta oradaydım. E, bir tanesi internetten almış cici kuşu, cici kuş, babacık bunu gösterdi. Ben şimdi e, kendi telefonumdan gösterdim şampiyon Sivasspor kırmızı beyaz dediği zaman çocuk çok şaşırdı. Abi bunu nasıl konuşturuyorsun diye. Belirli bir ses tonuyla yavaş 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 günde iki yüz sefer e, tekrar ettiğin zaman kendisi yani e, bir iki gün sonra öğreniyor. Ondan sonra sen pekiştiriyorsun. Birkaç sefer daha söylüyorsun. Ondan sonra da unutmuyor. E, Allah diyor, La ilahe illallah diyor, Sübhanallah diyor, Elhamdülillah diyor, Allahu Ekber diyor, maşallah maşallah diyor, annecik babacık, annecik babacık hayırlı cumalar diyor, Ömer baba hayırlı cumalar diyor, aşkım diyor,
Sivasspor'la ilgili ne diyorsun?
e, kırmızı beyaz şampiyon Sivas diyor, kırmızı beyaz şampiyon Sivas, Sivaslı kardeş, Sivaslı kardeş diyor. Sonra maşallah, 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 alkış, alkış, Ömer Baba, annecik, alkış, alkış kelimeleri söylüyor. Şimdi bir aile mesela anne baba e, çocuklardan meydana geliyor. Bu kuş da bir ailenin bireyi. Bu da bizim bir evladımız. Ben sabahleyin kalkıyorum, bunun yemini, suyunu değiştiriyorum, altını değiştiriyorum. Temiz bir şekilde yaşantı gidiyoruz.